Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft'ta bedava Minecraft premium alabilirsiniz onu göstereceğim. En Google'dan sonra buraya Fasthosts yazacaksınız. Ben size aşağıda linkini vereceğim. Başta çıkana tıkladıktan sonra Get Started diyoruz. Buradan kafanıza göre bir isim giriyorsunuz. Sonra ben denemek için bir hesap açmıştım. Onu gireceğim. Buna e, şifre oluşturuyorsunuz. Buradan e, kural kabul ediyoruz bunu. Basıyoruz yani. Register'dikten sonra bu gördüğünüz gibi hesap oluştu arkadaşlar. Burada Free M C Generator yazıyor. Buraya tıkladıktan sonra generate diyemiyorsunuz. Çünkü sizin e-mailinize bir e, şey gönderecek. Doğrulama maili gönderecek. O yüzden bu, birkaç defa şu, sonra Gmail'inize geliyorsunuz buraya. Gmail'e geldikten sonra arkadaşlar gel biraz uzun sürüyor gelmesi. Ben videoyu duraklatacağım. Ee, geldiğinde açacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gelmiş. Bu, buna tıkladıktan sonra aşağı doğru indiğimizde burada Verify e, Registration yazıyor. Buna tıkladıktan sonra bizi direkt siteye atıyor zaten. Bekliyoruz. Bu gördüğünüz gibi aktive edildi e-mailiniz diyor. Buradan Free M C Generator'e geliyorsunuz. Free M C Generator. Buradan Generate'e tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi size e, premium veriyor. Bunu kapatabiliriz artık. Bunu hatta Minecraft'ta deneyelim hemen. Hesap ekliyorum. Buradan kopyala. Pardon, kopyalamadım. Kopyala. Yapıştır. Şifreyi kopyala. Yapıştır. Oturum aç dediğiniz zaman bir, bu iyi ki yanlış çıktı. Kopyala. Yapıştır. Kopyala. Yapıştır. Serverlarda banlı olup olmaması şansınıza bağlı bir şey. İkincisi de yanlış çıktı. Buraya kopyaladım. Şifreyi alıp buraya girdikten sonra üçüncü de yanlış çıktı. Şifreyi aldık. Buraya girdik. Evet, gördüğünüz gibi girdi arkadaşlar. İsmimiz Tigros sıfır altıymış. Buradan hemen bir sekiz sürümünü server, dediğim gibi serverlarda, serverlarda banlı olup olmaması şeyin, e, şansınıza bağlı bir şey. Girdik, giriyoruz şu an.
Ben oyun açılınca arkadaşlar videoyu devam ettireyim. Arkadaşlar oyunum açıldı. Ee, şu an girersem video kaydı durdurulacağı için. Arkadaşlar ama geri de e, serverlara bakarsanız yani ban olup olmaması şansınıza bağlı dediğim gibi. Ee, CubeCraft'ta hesaplar genellikle banlı olmuyor. CubeCraft'ta şansınız olabilir. Bu videolukta benden bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın.